Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, umarım huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, güzel bir akşam, güzel bir yorum, güzel bir kahve falıyla sizlerle beraberim. Şimdi sizler için harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Siz de bu arada niyetlerinizi, dileklerinizi şöyle bir gönderin bakalım. İlk harfim U ya da Ü harfi. Zonguldak'ın Z'si, Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, C ya da Ç harfi, U ya da Ü harfi, G ya da yumuşak G diyorum. Kaç harfle uyumlandığını bana söyle. Can dostum, yorumlarda bazen görüyorum. Harf çıkmadıysa uyumlanamam mı? Uyumlanabilirsin. Ama harf çıkarsa da çıkan harfi hatırlatmanda, yorumlara yazmanda fayda var. Bunlar birer genel bakım. Bireysel danışmanlık veriyorum. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan yorumlara sabitlediğim bir WhatsApp numarası var. Bu numaradan bizlere ulaşabilirsin. Niyetini niyetin bilip, dileğini dileğin bilip güzel bir kahve yorumunu sizlerle beraber yorumlamak istiyorum. Haydi bakalım, pozitif enerjiler gelsin, sana özel, sana güzel gelsin. Şöyle bir dikkatli baktığımda, şöyle bir fincanın derinlerine odaklandığımda, böyle bir gökkuşağı hakim, böyle bir renkli olaylar, renkli tüneller belirmiş. Bu tüneller sosyal hayatında karşına çıkacak renkli, çeşitli olaylar, renkli, çeşitli insanlardan bahsediyor. Bu tüneldeki renklerin her birinin birer anlamı var. Gelecekte her hayatının her anlamında renk olacağını, her anlamda da güzellikler seni bulacağını söyleyebilirim. Yeni dostluklar var, yeni ilişkiler var, yeni arkadaşlıklar var. Farklı kültürlerden, geçmişten yeni insanlar, özellikle kuracağın yeni ilişkiler, yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar hayatına özellik, hayatına zenginlik katacak can dostum. Rengarenk olmasıysa Her şeyin olduğu durumdan çok daha ileri bir boyuta geçeceğini söylüyor. Özellikle çok sevdiğim birisi görünüyor. Beraber olduğun kişi ve bu kişi dargın da olsan, küs de olsan, ayrı da olsan, gitmiş de olsa, yanı başında da olsa fark etmiyor. Bu kişiyle aranda tartışmalar yaşandığı kesin. Ama seni sevdiği ve kıskandığı da kesin. Hani deriz ya, seven insan zaten kıskanır. Aynen böyle bir olay gözüküyor. Ama bil ki bu kişi gelecekte seninle ilgili sürprizlerle, sürpriz beklentilerle yola çıkmış geliyor. Haneden uzakta, haneye çok az giren çıkan ya da hiç girmeyen ama hane içini karıştırmak isteyen birileri var. Bu kişiler zaten sıkıntılı kişiler. Yeni olayları, ilk olayları değil. Zaten sıkıntılılar. Ama bil ki sıkıntılı kişiler olduğunu anla, fark et. Mümkün olduğu kadar kendini bu kişilerden uzak tutman gerekiyor. Saat çıkmış. Sanki zaman çok çabuk geçiyor. Sanki yavaşlasın diye bekliyorsun. Ya da çok hızlı değil, hiç geçmiyor. Tam tersi yani. Hızlansın diye bekliyorsun. Saatin çalışması, çalıştığı kesin ama yavaş veya hızlılığından dolayı bir beklentine cevap yok. Yani sıkıntılı bir durum. Sana göre ya zaman çok hızlı geçiyor ya da hiç geçmiyor. Sen bu saate dikkatli baktığın, bu saatin geçip geçmemesiyle alakalı bir sıkıntın olduğunu ifade ediyor. Zamanını çok dikkatli kullanmalısın. Her şeyde bir hayır vardır diyerek geç kalıyorsa da, erken ilerliyorsa da her şeyde bir hayır olduğunu düşünerek sabretmeli, olaylara daha fazla uyumlanmaya gayret göstermelisin. Ama hayatında önemli değişimler olduğunu ve gücünü inşallah daha güzel kullanacağını da ifade ediyor benim telvelerim.
Parasal olarak bir yenilenme, maddiyatta bir düzelme var ama bu konu kişiye özel. Yani ya bir ek iş ya da yeni bir iş ya da bir işte terfi, aylık arttırımı ama sonuçta bir değişim görüyorum can dostum. İki tane birden soru işaretin var ve bu iki soru işareti de iki farklı ayrı birbirinden soru işareti ve ikisi birden farklı haberlerle çözülecek. Ama böyle sanki ip birbirine dolanmış, sorunlar sanki oturmuş ama çözülecek. Dolanmış ipler tamamen çözülecek. Çünkü bakımımda heyecan var. Çünkü bakımımda sevimli, sürprizli, hoş bir edayla bahar havası esiyor sen ve ailenin üzerine. Yeni alacağın kararlar seni etkilediği gibi haneni de etkileyecek. Yeni alacağın kararlarla uygun adımlarını atacaksın can dostum. Ve yeni aldığın kararlar senin de, hanenin de, hatta çevrenin de yüzünü güldürecek. Artık sona gelmiş, sona gelmiş yaşadığım bir tartışma ve bu tartışmanın sonucunda hayatından çıkıp gidecek. Yani çıkması gitmesi gereken bir kişi var. Ancak bunun kararını henüz vermemişsin. Zaten bu gidişte sen de bu kararı veremeyeceksin. Seni üzecek bir durum olduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum ama seni üzen bu durumu özellikle dirayetli olursan başaracaksın can dostum. Çünkü seni amaçlarına alet ettin kişilerin varlığını fark edeceksin. Sana çok da yakın olmadıklarının farkına varacaksın. Duygu ve düşüncelerinde samimi olmadıklarının farkına varacaksın. Bu durum seni üzecek. Zarar var ama ne ölçüde sana kalmış. Fakat bu durumdan gerekli dersleri alacaksın.
Tekrardan aynı duruma düşmeyeceksin. Zaten tecrübelerin de seni aynı tekrar olumsuz durumlara sürüklenmekten kurtaracak. Soğukkanlı düşünmelisin. Var olan sorunlarını bir bir çözebilirsin. Özellikle tartışmalı ortamlara girirsen ya da tartışmalı ortamlar gündemde olursa dikkat etmelisin. Neden dikkat etmelisin? Çünkü soğukkanlı düşünerek çözebileceğin bazı olaylar var. Onun için soğukkanlılığını korumalısın. Zor olsa da birazcık çaba harcayarak, birazcık çaba sarf ederek zor olan olaylarda sakin kalabilirsin. Pratik zekan var, başın yere eğilmesin. Yaratıcılığınsa kurtarıcın olacak. Sen en iyisi etrafına karşı çok dikkatli ol. Hatta etrafına karşı nazik davranmaktan kaçınmalısın can dostum. Kendi amaçların var. Kendi amaçlarına ulaşırken çok uygun olan, doğru insanlar dediğimiz insanlardan ya da akıl danıştığın insanlardan yana biraz daha dikkatli olmalısın. Hayatındaki dengesizliği toparlayacaksın. Hayatındaki zıtlıkları bitireceksin. Bu da senin başarını gösteriyor. Başarında daha net olmak ya da başarında yükselmek istiyorsan özellikle dengeye çok dikkat etmelisin. Ve var olan kişiler var. Bu kişiler bir grup olarak düşün. Fala, yoruma bakan sensen de başkasıysa da hayatında zıtlıklar var ama dengeyi bulacaksın. Başarılarını kıskanmak ya da seni aşağı çekmek isteyen kişiler var. Sadece var değil, her zaman etrafında oluyor. Sense etrafına güçlü bir ışık yaymanın Bedelini de toparlayacaksın. Etrafına ışık saçıp sevgi, saygı göstereceksin. Bir türlü karar veremediğin konulardaysa olgunlaşmış net kararlar, yani ertelemeden karar vereceksin. Yeter ki sen odaklan, yeter ki sen uyumlan. Odaklandığın, uyumlandığın konuda daha sağlıklı, daha azimli bir güne başlayacak ve yolunu çizeceksin. Dikkatli olmalısın. Seni fikrinden caydırmak isteyen olabilir, yolunu saptırmak isteyen olabilir. Bu kişilere dikkat etmende fayda var. Bir konu var. Bu konu hakkında yemeden, içmeden, oturmadan, yatmadan, kalkmadan ümidini kessen, sözde yaşıyorum diyen kişiler var. Özellikle dikkatli olmalısın. Ben sana umursamaz davran demiyorum ama gönül ferahlığı için bazı şeylere devam etmelisin. O şekilde davranmalısın. Endişelenmene hiç mi hiç asla panik yok. Gerek yok can dostum. Akışa bıraktığın hayat, güvenmeyi seçmenin zamanı geldi diyor, aklında olsun. Ama burada en önemli şey, unutmayacağın şey şu ki, iyice düşün ama kontrol senin elinde olması gerekiyor. İnsanlara, dostlarına, eleştirilerine, her şeye dikkatli olmanda fayda var can dostum. Bazı duygular, bazı düşünceler yeşerecek ve ürkek davranmanın, seçici davranmanın, artık çekingen davranmanın sonuna gelinmiş. Ama çok da meraklanma. Ben bunu ne söyleyebilirim ki meraklandığın her konuda bir tık daha geriye gidiyorsun. Ama sonuçta zarar görmeden inşallah kurtulacaksın.
Karşına çıkan insanlar var. Bu insanlara aksi bir durum yaşatmadıkça, onlar da sana aksi bir durum yaşatmadıysa daha net olmalı. Yani güvenerek hareket etmelisin can dostum. Ama seni engellemeye çalışan kişilere de elinden geleni ardına koyma. Sen doğrusun, doğru yolda ilerliyorsun. Hani deriz ya, meyve veren ağaç taşlanır. Aynen öyle olacaksın. Tepki çekiyorsun, göze batıyorsun ve ne olursa olsun hayatından, hayatının kapkalın çizgilerinden kaçmıyorsun. Önce şunu söylemek isterim ki risk aldığında hayatında önemli olduğu kadar güzel de neticeler, sonuçlar yakalayacaksın. Şu anki durumundan bir tarafsın, net olarak bilmiyorsun belki ama önümüzdeki günlerde neleri kaçırdığını, nelerin takipte olması gerektiğini ya da fiyatını düşürenleri bir daha hayatına sokmayacaksın. Hayat kalite, kalite sen demek olacak. Bir para kaybı var ve bu durum toparlanmazsa seni zor duruma sokabilir. İnşallah kısa zamanda toparlanacak. Yıldızların konumu çok uygun. Israrla sana müjdeler fısıldıyor. Ve emin ol, hayatına girmesini istediğin insandan da bir haberin var. Aslında seni şaşırtacak bir haber. Ama bu sayede insanların gerçek yüzünü göreceksin. Zor durumda kaldığını görüyorum. Dost bildiğin düşmanlardan sıkıntı yaşadığını fark ediyorum can dostum. Dost bildiğin düşmanların seni zor bir sınava tabi tutmuş. Canım, eğer bir veya iki tane evladın varsa, yani ikisi de senin öz evladınsa, özellikle birisi çok şefkatli ama birisi daha şefkatli dediğim bir tanesi özellikle şansı daha açık, daha etkin, bilgin olsun. Bu evladından çok büyük destekler, çok büyük iyilikler fark edeceksin ve yaşayacaksın.
Özellikle bu kişiden çok büyük bir iyilik göreceksin. Amacına ulaşmak için amacını kaçırmamalısın. Amacını kaçırmadan ilerlediğin her yolda değişiklikler yaşayacaksın. Bir kişiden büyük, hem de çok büyük, hem de mükemmel, hem de harika bir haber duyacaksın. Fırsatların çok yaklaşmış, sen de dikkatlice yaklaşmalısın. Yakın zamanda Adip Yıldızı, geri planda Adip Yıldız'ın çıkmış. Bu yıldız seni etkisi altına alabilir. Var olan bir kadın canını sıkabilir. Ve şu andaki hayatında olumlanan şeylerin ardına hayatına denge sorunu gelebilir. Ama sen bu olumsuz döngeyi, dönenceyi bir müddette kırmanda fayda var can dostum. Sıkıntıların bir anda inşallah sona erecek. Şu an netlik göremiyor olabilirsin ama benim gördüğüm netlik toparlanacağını söylüyor. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Yeni bakımımız, yeni yorumumuzsa sabah. Sabah dediğim bakımımızsa akşam. Akşam dediğimiz bakımımızsa gece. Yani günde 3 kez sizlerle beraberiz. Takipte kalınız. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.